Hepinize merhaba Blackpink Günlükleri, bugün sizlerle Jennie saçını kazıttı mı, Y G zorla mı kazıttı yoksa kendi isteyerek mi yaptı gibi konular konuşacağız. Her neyse, çok uzatmadan videoya geçelim.
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looks so good, yeah, looks, looks so good, yeah, looks so, so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet.
İşte bu video, bir de ben videosunu bulamadım ama siz Blackpink'in live'larından bulabilirsiniz biraz uğraşırsanız. Her neyse, ama bence Jennie saçını kazıtmazdı ki Blackpink'in son iki şarkısında da çok açık ve net görebileceğiniz şekilde Jennie peruklu ve H Y L T T eserlerinde de saçını boyatmayan tek kişiydi benim gördüğüme göre. Her neyse, bence Y G yüzünden olabilir ama kızlarımız mutlu olsun. Yeter ki ister Y G yaptırmış olsun ister sokaktan geçen bir başkası, benim düşüncelerim bunlar. Siz de kendi düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Ha bu arada daha fazla böyle video için videolarımı beğenip takip etmeyi unutmayın. Kalp.